Fenerbahçe'den ayrıldıktan kısa bir süre sonra Benfica'nın yolunu tutan Jose Mourinho için Şampiyonlar Ligi'nde işler istenildiği gibi gitmiyor. NEWCASTLEA diş geçiremedi. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin 3. haftasında Newcastle United sahasında Jose Mourinho'nun teknik direktörlüğünü yaptığı Benfica ile karşı karşıya geldi. İkinci yarıda dağıldı. Mücadeleye etkili başlayan ev sahibi ekip 32. dakikada Anthony Gordon'un golüyle 1-0 öne geçti. Gelen gol sonrasında ataklarını sıklaştıran Newcastle bazı şanslar bulsa da ilk yarı bu skorla sona erdi. İkinci yarıya da etkili başlayan İngiliz ekibi 70. dakikada Harvey Barnes ile farkı 2'ye çıkardı. Gelen golle birlikte oyunun kontrolünü iyice eline alan Newcastle United 83. dakikada Harvey Barnes'in golüyle skoru 3-0'e getirdi. Bu dakikadan sonra iki takım da bazı şanslar bulsa da karşılaşmada başka gol sesi çıkmadı ve Newcastle United mücadeleden 3-0 galip ayrıldı. BENFICA'NIN puanı yok. Newcastle United bu galibiyetle puanını 6'ya yükseltirken, Benfica ise henüz puanla tanışamadı. PORTEKİZ'de gündem oldu. 3 maç sonunda henüz puan dahi alamayan Benfica, son olarak Newcastle United'a deplasmanda 3-0 mağlup oldu. Mourinho'nun maçın ardından yaptığı Kerem Aktürkoğlu açıklaması ise Portekiz'de gündeme oturdu. Kerem AKTÜRK o yumuşak GLU sözleri 3-0'lık yenilgi sonrası kadroya değinen Jose Mourinho, Kerem Aktürkoğlu'nu da andı ve milli futbolcu için şu ifadeleri kullandı. Gerçekten sevdiğim ama şu anda burada olmayan bir oyuncu var fakat bunun olması gerektiğini düşünüyorum. Tıpkı önceki kulübümün Kerem Aktürkoğlu olayına girmesi gibi. Benfica, X miktarında para kazanan bir oyuncunun evine gidip X miktarının 5 katını kazanmasını engelleyemedi. Kontrol etmek imkansızdı. Açıkçası özlediğimiz bir oyuncu.